Efendim, Kehf suresi. Derken katımızdan, şeytandan Allah'a sığınırım derken katımızdan kendisine bir rahmet verdiğimiz, Allah'ın bak özel olarak rahmet verdiği ve tarafımızdan kendisine bir ilim öğrettiğimiz kullarımızdan bir kulu buldular. 2010 yılını veriyor Ebced'in.
Maşallah.
Maşallah.
2010, yani bu bulunduğumuz yılı veriyor. Musa ona dedi ki doğru yol, rüşt olarak sana öğretilenden bana öğretmen için sana tabi olabilir miyim? Bak doğru yol olarak sana öğretilenden, Allah'ın sana öğrettiklerinden bana öğretmen için sana tabi olabilir miyim? Soruyor. Dedi ki gerçekten sen benimle birlikte olma sabrını göstermeye güç yetiremezsin. Bu Mehdiyet özelliği zaten Kehf suresi de Mehdiyet'i anlatır. Mehdi'ye adam diyor ki ben Mehdi'ye talebe olabilir miyim? Kardeşim zordur. Yok çok kolay yaparım diyor. Yapamaz. Okulundan çatışır, hayatından çatışır, işinle çatışır, keyfinle çatışır, korkularından çatışır, inançlarından çatışır. Çünkü Mehdi mutlak müceddit ve mutlak müçtehittir. Medine'nin imamı bile, Medine'deki alim, yani İstanbul'daki alim bile Mehdi'ye karşı çıkıyor. Değil mi? Kendini Allah'a adadığını iddia eden alim bile Mehdi'ye karşı savaş açıyor. Kolay değildir. Böyleyken bakın özünü kavramaya kuşatıcı olmadığın şeyi nasıl sabredebilirsin? Yani derinliğindeki asıl hikmeti, inceliği bilmediğin şeye nasıl sabredebilirsin diyor. Demek ki özünü kavratacak Mehdi. Yani özünü insanlar kavrayamadığı için itiraz edecekler Mehdi'ye. İnşallah beni sabreden biri olarak bulacaksın. İnşallah demenin önemini burada da görüyoruz. Beni sabreden biri olarak bulacaksın. Demek ki Mehdi'nin yaptıklarında sabır gerekiyor. Yani bir hikmet arayacaksın ve sabredeceksin. Hiçbir işte sana karşı gelmeyeceğim dedi. İstisnasız. Dedi ki eğer bana uyacak olursan hiçbir şey hakkında bana soru sorma. Yani eleştiri yapmak, niye bunu böyle yapıyorsun, niye şunu şöyle yapıyorsun? Bunu yapma. Ben sana öğütle anlatıp söz edinceye kadar. Yani ben sana gerekirse söylerim. Ama sürekli itiraz edip acayibine giderse sen samimi olarak zaten itaat etmiş olmazsın diyor. Bağlanmış olmazsın. Mehdiyet'in stilini, yöntemini Allah göstermiş oluyor. Mehdiyet de aynısıdır inşallah. Bayağı benzer yani aynısı demeyeyim de bayağı benzer.
71. Böylece ikisi yola koyuldu. Nitekim bir gemiye binince o bunu gemiyi hasar verdi. Gemiye hasar verdi. Deldi gemiyi. Musa dedi ki içindekilerini batırmak için mi onu deldin? Andolsun sen şaşırtıcı bir iş yaptın. Mehdi'ye yapılacak itirazlardan bir tanesidir. Mehdi'ye insanın karşı olmasının nedeni, 313 kişi olmasının nedeni Hızır özellikleri taşımasıdır Mehdi'nin. Yani hemen hemen her yaptığını acayip karşılayacaklar. O yüzden de ona tabi olmak, talebe olmak çok zordur. Bak Hazreti Musa'da da bunu görüyoruz. Gemiyi içindekilerini batırmak için mi deldin? Yani baktım mı öyle gibi görünüyor. Yani zahiren öyle. Ama batınında hak yaptığı doğru. Dedi ki gerçekten benimle birlikte olma sabrını göstermeye kesinlikle güç yetiremeyeceğini sana söylemedim mi? Çok zordur diyor bu. Değil mi? Musa beni unuttuğumdan dolayı sorgulama. Bu işimden dolayı bana zorluk çıkarma dedi. Yani bana kolaylık göster diyor. Beni sorgulama. Böylece ikisi yine yola koyuldular. Bak hep iki iki giriyor dikkat ederseniz. Nitekim bir çocukla karşılaştılar. O hemen tutup onu öldürdü. Musa dedi ki bir cana karşılık olmaksızın tertemiz bir canı mı öldürdün? Andolsun sen kötü bir iş yaptın. Yani cinayetle suçlamış oluyor.
Tabii.
Yani çok ağır bir itham. Ama tabii bir hikmeti var. Andolsun kötü bir iş yaptın diyor. Halbuki tabi olması gerekiyor ve hiç itiraz etmemesi gerekiyor. Dedi ki gerçekten benimle birlikte olma sabrını göstermeye kesinlikle güç yetiremeyeceğini sana söylemedim mi? Daha önce de söylemiştim diyor. Musa bundan sonra sana bir şey soracak olursam artık benimle arkadaşlık etme. Benden yana bir özre ulaşmış olursun dedi. Böylece ikisi yola koyuldu. Bak yine iki, hep iki iki giriyor. Nihayet bir kasabaya gelip yemek istediler. Fakat kasaba halkı onları konuklamaktan kaçındı. Onda kasabada yıkılmaya yüz tutmuş bir duvar buldular. Hemen onu inşa etti. 77. ayette. Musa dedi ki eğer isteseydin gerçekten buna karşılık bir ücret alabilirdin. Allah için yapılan hizmetlerde ücret olmaz. Buna işaret ediyor ayet. Dedi ki işte bu benimle senin aranda ayrılma zamanımı, sana üzerinde sabır göstermeye güç yetiremediğin bir yorumu haber vereceğim. Gemi denizde çalışan yoksullarındı. Mehdi ne yapacak? Yoksulları koruyacak.
İnşallah.
Hızır ne yapıyor? Yoksulları koruyor.
Gemiden anladığımız Mehdi denizin bulunduğu, gemilerin bulunduğu bir yerde zuhur edecek. Nerede zuhur edecek? İstanbul'da zuhur edecek.
İstanbul'da inşallah.
Geminin işareti aynı zamanda denizi anlatıyor. Mehdi'nin bulunacağı yeri işaret ediyor. Denize çalışan yoksulların da yoksulları korumanın önemi ve Mehdi'nin yoksulları nasıl koruyacağını da Kur'an işaret etmiş oluyor. Onu kusurlu yapmak istedim. Zarar verdirtmemek için bazen insanları korumak için bu tarz yöntemlerin kullanılabileceğine Kur'an işaret ediyor. Evet.
Daha önceki bir tefsirinizde de 79 yılında bir gemi olayını söylemiştiniz hocam o ayette inşallah.
Yani aslında bunu daha önce açıklamıştım, onun için o detaylara girmiyorum. Yoksa mesela burada Hızır Aleyhisselam duvarcı ustası olduğunu görüyoruz aynı zamanda.
Evet hocam inşallah.
Efendim, yıkık duvar mesela masonlukta bir semboldür. Duvar yapılması bir semboldür. İki yetimden bahsediyor. Masonlukta çok önemlidir yetimler. Dul kadın mesela çok önemlidir.
Evet.
İki öksüz çocuk. Yani biri Mehdi, biri İsa Aleyhisselam.
İnşallah.
Bu öksüz çocukların annesi de dul kadın. Masonlarda biliyorsun çok önemlidir.
Evet.
Dul kadın ve iki öksüz çocuk. İki yetim. Yani sembollerle remzedilir. Masonlar o sembollerini açıkladığımda nefesleri kesildi.
Evet.
Şimdi binlerce mason görüşmek istiyormuş. <laughs> Onların yazıları geldi. Çok fazla görüşmek isteyen.
Maşallah. Maşallah.
İnşallah. Altında onlara ait bir define vardı. Yine bu da mason sembolüdür. Define. Define sandığı. Babaları salih biriydi. Rabbim diledi ki onlar ergenlik çağına erişsinler ve kendi definelerine çıkarsınlar. Bu Rabbinin bir rahmetidir. Bunları ben kendi işim, özel görüşüm olarak yapmadım. İşte sabır göstermeye güç yetiremediğin şeylerin yorumu. Mesela burada itiraz etmeme, mürşide tam tabi olma var. Ve bununla ilgili dilini tutmak, ketum olma. Masonlukta çok önemlidir. Ketum olmak, sır tutmak. Yani bir şey görüp onu muhafaza etmek, onu söylememek. Ona da burada işaret var.
Mesela burada Hızır Aleyhisselam üstattır. Masonlukta da üstatlık vardır. Onlar Mehdi'yi de üstat olarak alıyorlar.
İnşallah.
Mason efsanelerinde, Mason inancında 1000 yıllık, 2000 yıllık eski inançlarında İstanbul'da iki büyük ustadan biriyle karşılaşacaklarına inanıyorlar. Yani Mehdi ile. Yani İstanbul'da bir, yani kutsal şehir bizim için diyor İstanbul. Çok önemli. Yani yer olarak zaten belli diyorlar. Yani şehir İstanbul'dur. Orada biz bir ustayla karşılaşacağız diyorlar. Yani bütün masonlara lider olacak bir usta. Usta diyorlar onlar Mehdi'ye.
Evet.
İkinci usta da İsa Aleyhisselam onlar için.
İnşallah.
Ona da usta diyorlar.
<laughs> İnşallah.
Ondan da karşılaşacaklarına inanıyorlar İnşallah.
<laughs> Maşallah.
Tapınak şövalyeleri diyorlar, yani bizim binlerce yıllık kehanetimiz budur. Yani biz Mehdi'yi gördüğümüzde ona yardım etmekle mükellefiz. İsa'yı gördüğümüzde ona yardım etmekle mükellefiz. Bizim görevimiz bu diyorlar.
Maşallah.
Yani tek Allah inancının dünyaya hakim olması, İslam'ın dünyaya hakim olması. Yani bunun için şu ana kadar vardık biz diyor.
Maşallah.
İnşallah öyle olacaklar.
Ve Adoni Adonai'dan anlatmıştınız hocam daha önce.
İnşallah. Evet. Mesela masonlukta yine başka sırlar var. Onlar da yine aynı şekilde Kur'an'da da var. Anlaşılıyor ki masonluk birçok ritüelini Kur'an'dan almış.
İnşallah.
Ve Hazreti Süleyman'dan almışlar. Ve Tevrat'tan almışlar. Bu kıssada yine masonluğun birçok sembolünü görüyoruz.
Maşallah.
Mesela çapa da masonlukta bir semboldür. Gemi çapası. İnşallah. Şimdi o konulara girersek <laughs> olay başka bir şekilde girecek. Onun için biz bu kadarına şimdilik bu konuyu bitirelim.
İnşallah.
İnşallah. Sana ey Muhammed Zülkarneyn hakkında sorarlar. Yani Mehdi Zülkarneyn. Dünyaya hakim olan Zülkarneyn. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki kişi Müslümandı, ikisi kafirdi diyor. Beşinci olarak benim evlatlarım da Mehdi hakim olacak dünyaya diyor.
Evet.